Herkese selamlar arkadaşlar. Geçtiğimiz cuma ani bir karar ile yayından kaldırılan Kızılcık Şerbeti dizisi hakkında Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan yayınlanan İslamofobi belgeseller koronavirüsten daha tehlikelidir ve Avrupa ülkelerinde hızla artmaktadır şeklinde konuştu. Diziye gönderme midir bilinmez ama Kızılcık Şerbeti'nin yayınlanma yasağı resmen seti de durdurdu. Dizinin akıbetinin ne olacağı belirsizliği dizinin yapımcılarını da endişelendirdi olsa gerek, dizinin seti de durdu. Bu da demek ki tüm dizi seti ekibi yaklaşan seçimler öncesi artan reklam gelirlerinden payını alamayacak. Bu da Kızılcık Şerbeti'nin büyük bir kayba uğraması demek oluyor. A'dan Z'ye tüm dizi ekibi para alamayacak anlamına geliyor yani. Bugün itiraz edildi bu karara. Eğer mahkemede olumlu sonuç çıkmaz ise dizi 19 Mayıs'a kadar yayınlanmayacak. Bu da büyük bir gelir kaybı demek oluyor. Dizi ekibi ve yapımcısı için eğer itiraz kabul edilirse diziyi bu cuma 23. bölümüyle izleriz arkadaşlar. Ayrıca bütün tanınmış oyunculardan kadına şiddete hayır ve sansüre hayır desteği geldi. Dizinin rakibi olan Yalı Çapkını ekibinden de tam destek gelirken herkes kenetlendi. Kızılcık Şerbeti'nin yayından yanında yer aldılar. Bu tür sahneler ara ara tüm dizilerde oluyor zaten ama neden Kızılcık Şerbeti diye soruyor insan kendi kendine. Sizler de Kızılcık Şerbeti cezası kaldırılsın, bu cuma dizimiz yayınlansın istiyorsanız videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz. Ayrıca bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.